Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Din bilim ilişkisini konuşuyoruz bu gece. Profesör Doktor Caner Taslaman ve yardımcı doçent doktor Emre Dorman'la birlikte sizden gelen soruları alıyorum. İnanıyorum çünkü hashtag'ine yazdığınız soruları alıyorum. Bu arada çokça soru geliyor sizden. Çok da teşekkür etmek istiyorum. Bizi dünya sıralamasında üçüncü, Türkiye sıralamasında T T listesinde birinci yaptığınız için sorularınız yoğunlaştı. Ben onları işaretliyorum ve birçoğunu soracağım biraz sonra. Hocam bu soru ısrarla geliyor. Dinin sorgulanmasını konuşuyorduk reklama çıkmadan önce ama zannediyorum ki bu sorunun üzerine konuşsak daha iyi olacak. İnanmayan seyircilerimiz var. Diyorlar ki madem öyle siz her şeyi Allah'ın yarattığına inanıyorsunuz ve bunu söylüyorsunuz. Allah kim yarattı? Israrla da size soruyorlar. Buyurun.
Teşekkür ederim. Bu soru e, sorulan bir soru. Ben de ona cevap vermekten gayet mutlu oluyorum. E, işte felsefenin önemli rol oynadığı şeylerden biri bu. Kavramları yanlış kullandığınız zaman yanlış sorular soruyorsunuz. Onları düzeltmek de felsefenin işi. Ee, özellikle Türkiye'de içinde bulunduğumuz dönemde hep diyorum felsefenin amaçlarından biri de işte çöpçülük yapmak, yanlış fikirleri temizlemek, yanlış soruları düzeltmek, doğrultmak. Ee, birincisi buradaki yapılan hata ne? Şimdi yapılan hatanın önemli bir sebebi şu: nedensellik ilkesini biz yanlış yorumluyoruz. Nedensellik, dikkat edin, her sonucun bir nedeni vardır demektir. Yani bir şey, bir şeyin sonucuysa onun nedeni vardır demek.
Hmm.
Diğer taraftan her şeyin nedeni olan bir şeyden bahsettiğinizde, zorunlu varlıktan bahsettiğinizde siz, İbn Sina'nın terminolojisini kullanayım, onun nedeni nedir diye soramazsınız. Çünkü o hiçbir şeyin sonucu değil.
O zaman neden kümesi sonuç kümesini kaplıyor?
Şöyle diyeyim, sonuçlara nedenler sebebiyet verir. Mesela çok basit göstereyim, yani çok zor bir şeyden bahsetmiyorum.
Şöyle bir şema çizdim ama doğru mu?
Bakın,
Şimdi her sonucun bir nedeni oluyor burada ama bazı nedenlerin sonuçları olmak zorunda değil.
bazı nedenler değil, zorunlu varlığın bir tek şeyi yok.
Evet.
Şimdi şöyle diyeyim, bu bardak şurada. Bu bardağı ben vurdum. Bu bardak oraya doğru gitti.
Evet.
Bardağın oraya gitmesi sonuçtur. Nedir? Benim vurup da oraya gitmem nedendir. E, kolumu işte zihnimden gelen bir emir nedendir. Kolumun oynaması sonuçtur. E, elim nedendir. Bardağın oraya gitmesi sonuçtur. Yani buraya gitmesi sonuçsa, yani elimin gitmesinin sonucuysa bunun mutlaka bir nedeni olmak zorunda.
Her sonuçta bir neden olmak zorunda.
Tabii. Çünkü sonuç zaten adı üstünde bir nedenden dolayı kaynaklı. Fakat zorunlu varlıktan bahsettiğiniz zaman siz, siz o zaten e, kendisi zorunlu varlığın tanımı kendisi nedeni olmayan bir varlıktır. Hiçbir şeyin sonucu değildir Allah. Hiçbir şeyin sonucu olmadığı için Allah, Allah'ın nedeni nedir diye sormak yanlış bir sorudur. Bu şeye benzer. Yani tabii yani e, Dikdörtgen üçgen olur mu gibi diye sormak gibi bir şey.
Tanımına mı aykırı? Bununla ilgili bir yazı okumuştum. Diyor ki üçgenin...
Daha ben pardon ben beş maddeyle açıklayacağım. Daha bu bir, onu da söyleyeyim size.
Tamam, daha bir ben araya gireyim şimdi açıklamak adına.
Tamam.
Ben de yani sormak da istiyorum aynı zamanda.
Evet.
Diyordu ki yazıda, üçgen üç kenarlıdır.
Evet.
Üçgenin dördüncü kenarı neresidir diye bir soru.
Yanlış bir soru.
Yanlış bir soru. Çünkü üçgende dördüncü bir kenar yok ki, ta- tanımına uymayan bir soru.
Tabii.
Allah'ı Allah'ın tanımı da Allah kavramının tanımına da uymuyor kim yarattı sorusu diyordu yazıda.
Orada işte oradaki mantık hatası çok önemli. Birçok insan fark edemiyor bunu. Yani mesela diyorsun ki mesela e, Allah evreni yarattı iddiası. Allah tasarımcıdır, evrende tasarlanmıştır. O zaman diyorlar ki mesela o zaman Allah kim tasarladı ya da Allah kim yarattı sorusu. Şimdi bir kere birbirinden farklı kavramlar üzerinden bir sonuca ulaşmaya çalışıyorlar. Allah, Caner Hocam'ın dediği gibi zaten e, yaratılıyor olsa Allah olamaz en başta. Yani insanlar bunu iddia ederken en azından Kur'an-ı Kerim'e bir baksalar, Kur'an bu konuda Allah'ı nasıl tanımlıyor, nasıl tarif ediyor? Ezeli olan, bir başlangıcı olmayan, sonu olmayan, yoktan her şeyi var eden bir varlık olarak tanımlıyor. Şimdi böyle bir Allah tanımıyla bu soruyu sormak zaten kendi içine çelişki. Yani şuna benziyor, ufak bir örnek vereyim. Şimdi mesela diyorsunuz ki bir yazılım var ortada. Diyorsunuz ki bu yazılımı kim yazdı? Diyorlar ki size Ahmet yazdı. O zaman Ahmet'i kim yazdı diye bir şey sorar mısınız? Saçma olur çünkü Ahmet kendisi yazılım değil.
Mantık hatası olur. Ahmet bir yazılım ürünü değil.
Ha, yazılımdan.
Yani Ahmet kendisi bir program değil ki yazılım olsun.
Tabii.
Yani şimdi aynı şey burada da yapılıyor. Diyor ki mesela e, Allah yarattı diyorsun evreni. O zaman diyor ki Allah kim yarattı? Ya aynı mantık aslında.
Tabii. Şimdi buradan bu bir nedensellik kavramını yanlış kullanmamızdan bu soru çıkıyor. Bu birinci cevabımız.
Evet.
İkinci cevabımız şu. Şimdi bilim felsefesinden buradan atıf yapacağım. Şimdi bilim felsefesinde fark edilen şeylerden biri şudur. Bir şeyin açıklamasını iyi veya kötü olması için ayrıca o açıklamanın açıkla yani daha doğrusu şöyle diyeyim, bir şeyin açıklamasının ayrıca açıklamasına ihtiyacımız yoktur her seferinde. Çünkü böyle düşündüğünüz zaman felsefe ve bilim yapmanız da mümkün olmaz. Şöyle diyelim. Ee, mesela Çatalhöyük'te bir medeniyet keşfettik. Veyahut arkeologlar yerden bir tane küp buldular. Arkeolog o küpü bulduğunda onun bir insan tarafından yapıldığını, bir medeniyet tarafından yapıldığını hemen anlar şeklinden, bir amaç için kullanılmasından. Veya Çatalhöyük'teki bir medeniyeti bulduğumuzda, işte medeniyetin kalıntılarını bulduğumuzda onun arkasında bir medeniyet olduğunu anlıyoruz. Fakat o medeniyet oradan nereye gelmiş? Yani o medeniyetin ayrıca açıklamasının ne olduğuna da ihtiyacımız olmaz. Niye? Çünkü o medeniyet, yani şöyle diyelim, arkeolog orada o, mede, o küpü koyanın kim olduğunu da açıklamasına ihtiyaç duysa, o kişinin de ayrıca açıklamasının ne olduğu, o biyolojik canlı ortaya nasıl çıktığını açıklamasını bulmaya çalışsak, her sorduğumuz soruyu açıklayan kimse Big Bang'e kadar ve Big Bang'den gerisine gidene kadar her şeyi açıklamak zorunda kalırdı. Ha böyle bir durumda bir şeyin açık, her açıklamanın açıklaması gerektiğini düşünen kimse aslında bilimin mümkün olmadığını da iddia eden kişi konumuna düşer. Çünkü her yaptığınız şeyin de ayrıca bir açıklamasını isterseniz onun da açıklaması ve sonsuz bir zincir çıkar.
Hocam bir de şimdi bu...
Ha, ama dur, önemli bir soru, bunu da kaçırmayayım.
Buyurun.
Ha, bu açıdan bakarsak E, bu evrenin açıklaması Allah'tır derken illaki Allah'ın bir açıklaması olduğunu düşünmeye gerek yok diyeyim. Ama ben bu açıklamayı en az kullandığım açıklamadır. Şimdi üçüncü bir açıklama da şu baktığımızda. Şimdi diyelim ki birisi e, buradan siz kitaptan bir şey okuyorsunuz. Bir söz okuyorsunuz.
Evet.
E, bu sözü size birisi söyledi. O sözü ona birisi söyledi. E, bu sözün sonsuzca geriye giden bir zincir olduğunu düşünsek, e, bu sözün sahibi hiç olmaz. Bu sözün bir sahibi varsa ortada o sahip kim diye sormamız lazım. Ee, yani bu şekilde bir şeyle gidip Tanrı'yı kim yarattı diye sorup da sonsuza dek bu soruyu sormakla gerçek anlamda bu açıklamanı geçersiz kılacağını düşünenler o zaman dünyadaki hiçbir açıklamayı ciddi anlamda kabul etmeyecek vaziyete de gelirler. Bir de e, dördüncü bir açıklama olarak şunu söylemem lazım. Tarih boyunca bakalım felsefe tarihine. Allah'ın varlığına alternatif olarak getirilmiş olan şey felsefe tarihinde Allah kim yarattı sorusu falan hiçbir zaman değildir. O Emre saydı demin ünlü materyalist ateistler işte Marx, Engels, ondan sonra işte e, e, Demokritos, Epicurus, Lucretius gibi daha birçok isimler var tarih boyunca.
Demokritos, Epiküros.
Bunların hepsinin temel savı Allah değil evren ezelidir olmuştur. Yani biz felsefe tarihine baktığımızda ciddi iki görüş var karşımızda. Ya Allah ezelidir ya evren ezelidir. Ha dikkat edin, yani Allah'ın varlığının alternatif olarak evrenin ezeli olabileceğini, ileri sürülebileceğini kabul ettik. Onun cevabını işte Big Bang'le veya başka bir şeyle vermeye çalışırız. Veriyoruz da Allah'a şükür. Ama hiçbir zaman için Allah açıklamasına karşı Allah kim yarattı sorusu hiçbir zaman için bir alternatif açıklama değildir. Bunu yakalamak lazım. Evrenin ezeli alternatif açıklama olabilir. O yüzden tarihin ünlü ateistleri onun ezelini savunmuşlardır. Bakın ateistler Allah kim yarattı diye buraya sorduklarında kendileri de evrenin ezeli olduğunu kabul ediyorlar. Evreni de kim yarattı diye sorunun biz geçerli bir soru olduğunu söylemiyoruz burada ateizme karşı cevap olarak. Ama evrenin kendisinin bir sonuç olduğu belli başlangıcı olduğu için Big Bang teorisiyle göster. Ha sonuç olduğu için evren Big Bang teorisiyle gözüktüğü için işte onun o yüzden bir neden ihtiyacı var diyoruz. Ama pekala evren ezelidir, geçerli bir açıklama olarak yoksa kabul edebilirdik. Başka bir açıdan ona cevap vermeye çalışabilirdik. Ha sonuncu bir açıklama olarak da şunu söyleyeyim bir beşinci madde olarak. Ee, onun detaylarına girmeyeceğim ama mantık açısından sonsuz silsileler mantıken geçersizdir. Yani teker teker eklemeyle gerçek bir sonsuzun oluştuğunu düşünmek mantıken çok büyük eksiklikleri vardır. Ee, buna ayrıca merak edenler benim Big Bang kitabımdan okusunlar.
Emre Hocam, size de
Burada aslında şey var.
Televizyon için biraz ağır kaçar.
şunu sormak istiyorum. Şimdi hepimiz ilkokulda ya da duaları